Marakası salla, sağa sola salla. Marakası salla, sağa sola salla. Haydi durma koşa koşa salla. Haydi durma koşa koşa salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Yukarıda salla, aşağıda salla. Etrafında döne döne salla, etrafında döne döne salla.
Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber marakas yapacağız. Kullanacağımız malzemeleri tanıyalım. Pet şişeler, farklı boyutlarda kuru bakliyatlar, el işi kağıtları, makas, yapıştırıcı ve süsler. Hadi yapılışını izleyelim. Yapılışına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bize çok destek olmuş olursunuz. İyi seyirler.
Bize destek olmak için videomuzu beğenip abone olabilirsiniz. Sol taraftan kanalımıza abone olabilir, sağ taraftan sizin için önerilen videoya geçebilirsiniz.